Tukan abi bu arada attım ben sana.
Neyi attın?
E, boşa, yani boşta kaldığımızda ona da geçebiliriz istersen.
Şimdi ar- arkadaşlar şimdi daha güzel bir şey yapacağız. Ee, daha yakışacağını düşünüyorum. Ee, herkes okey midir ama buna Kordi sence?
E, bir istersen yayına göster.
Gösterelim.
S
Evet.
Tamam.
S'ini al, yayına göster.
S S'ini alayım yayında göstereyim. Son attığın link mi?
Ya olay e, son attığım link aynen. Olay şu. E, Türk bayrağını hani herkes bayrakta böyle bir sanatsal bir şeyler yapıyor ya kendi ülkesini temsil eden. Bize bazı haddini bilmezler bu konuda sallamış. <laughs> Türklere yani bizim community'ye.
Aha.
Bazı arkadaşlar da güzel bir tasarım yapmış böyle İstanbul silüeti olsun yani genel bir Türkiye temsili olan bir silüet hazırlamışlar.
Tamam da sağ alttaki logolarını niye koymuşlar abi? Onu silsinler bence. Bu hepim...
Van kedisi, Van kedisi.
Van kedisi mi o? Ha.
Kedi.
Ben öyle anladım. Öyle değil mi?
Ben de öyle anladım.
Öyle mi? Yani kişiselleştirilmesin diye söylüyorum.
Bence öyle.
Yani hepimizin ortak projesi olsun, ülkenin olsun diye.
Ya bilen varsa söylesin. Ben Van kedisi diye hani temsildir sonuçta deyip atıyorum.
At, atsana bana da bir.
Bence de yani öyle bir şey olacaksa tamamen kolektif olsun. Hani kimseden bir şey temsil etmesin.
Peki Kordi sınırları kontrol ettin mi?
Ee, sınırlar aynıydı. Sorayım ama hemen bakayım hatta.
Bir kontrol et onu. Bak, göstereceğim size arkadaşlar. Durun. Çok fazla insan var yayında. Ee, şey yapmak istemiyorum. Hatası.
Yayında mısın abi? Ben ay, şey map'te misin? Hızlıca söyleyeyim sana bütün borderları.
Söyle.
Ee, en sağ altı dur bakayım. dört yüz seksene dört yüz kırk dokuz.
Doğru, tamam. Bir de sol üstü söyle.
Sol üstü de söyleyeyim.
iki yüz doksan dokuz üç yüz kırk üç mü?
Ee, galiba iki yüz doksan dokuza üç yüz kırk üç aynen.
Tam doğru.
Tamam, doğru. Şimdi bakın. Kaan Felix saldırı mı yiyor? Hayır oğlum, onlar rengini düzeltiyorlar arkadaşlar. Kapat.
Onlar renklerini düzeltiyorlar.
Ya çok yanlış info veriyorsunuz her şeyde ya. Gözünüzü seveyim, bir sakin dur. E, şimdi şöyle bir dakika durun. Bakın böyle bir tasarım yapmışlar. Tamam mı? Böyle bizim şehir görüntüsü, cami, işte bayrak daha düzgün, hilal yıldız. Solda da yine diğer müttefiğimizde böyle bir dokunuş var. Ya bence sağ alttaki logo...
O şey olmuş bu arada sağ alttaki logo. Van kedisi artı Reddit olmuş. Bak Reddit şeyi de var.
Ha öyle mi?
Reddit'in logosuyla karıştırılmış, evet.
Ha.
Tamam. Ben diyorum ki tıpkı Atatürk'ün portresini yaptığımız gibi bunu da yapabiliriz. Kötü de durmaz. En azından e, hilal yıldız falan da güzel durur. Kedi, ya kediyi düzeltmek zor bir şey değil.
Evet, bence de öyle.
Ben şimdi bu emeği veren kim?
Onu hemen yaparlar. Ya şeymiş sanırım.
Yaparlar.
Yani yanlışsam affetsinler. Bana sadece yazıldı, yazılanları okuyorum. Sanırım yine de bir Reddit'in sembolüymüş o. Hani yani biz mesela portreye hiçbir işaret koymadık ya. Bu hepimizin bir temsili ya sonuçta. Burada kolektif bir iş yapılıyorsa bence bir simge olmaması tabii daha hoş olur.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kafanıza göre yapıyorsunuz.
Hepimiz adına.
Durun. Şuraya linki attım.
Posterler link, linki gördüler büyük ihtimalle, öyle bak.
E yani zemini boyuyorlar. Düz mantık, mantıklı aslında.
Link açmadı ki Tukan abi, ses aç.
Şimdi şu tamam,
Yukarıda vardır.
Linki, linki
Yukarıda vardır.
bakıp yaptılar.
chat'e attı. Chat'e attı.
Ha.
Şimdi hallederiz sorun.
Şimdi Burada neye görüyorsanız tıklayıp rengini gene boyayacağız. Mesela ben şu yıldızdan başlayayım. Tıkladım. Tıkladıktan sonra Reddit açılıyor. Place it dedim. Ondan sonra buraya ne renk atıyordum lan oraya? Beyaz atıyordum değil mi?
Evet.
Oo dur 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 bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Bir saniye.
Baştan al abi.
Baştan alacağım. Heh, çok güzel yapıyorlar şu an. Durun, ben de basacağım bir tane. Linki bir daha attım. Hatta birkaç tane daha atayım. Bunu dünden beri bayağı yapmışlardı. Şuraya beyaz atacağız. Tıkladık.
Bu arada sadece altı değil, Türk bayrağını da editlememiz gerekecek.
Evet, komple editlememiz gerekiyor.
Evet.
Place it.
Ya o ay ve yıldız da editlenecek.
E, yıldız da düzenlenecek. Yıldızın duruşu doğru hale gelecek.
Place it dedik. Beyaz dedik. Zaten beyazmış orası ama inşallah.
Aşağısı oluşuyor.
Oldu oldu bayağı oluyor şu an. Boğaz Köprüsü'nü görüyorum.
Oluyor oluyor.
Elinizle lan. <laughs> Direkt atladım.
Yok, elle değil.
Ha, linki mi gösterdin?
Linki zaten gösterdim.
Linki gösterdim. Chat'e attık.
Dur.
Ben şey yapacaktım ya.
Yine chat'e atayım yine.
Düzenletip attıracaktım oraya hani düz silüet olsun diye.
Yok, kediyi de yapıyoruz ya. Sıkıntı yok şu an.
Ya kediyi de yapın, önemli değil. Onu sonra bakarız şeyine. Bakarak değil, linkten yapın arkadaşlar. Bu biraz çünkü daha kritik bir çizim.
Evet, bayrak biraz daha büyük, geniş alınmış.
Hayır, bu çizim komple bittiği zaman
Aslında bir ortayı kıpkırmızı yapsak çok temiz olurdu. Şu an kafa karışıyor olabilir biraz beyazlarla.
ya o oturur zamanla ya.
Oturuyor oturuyor şu an.
Oturuyor oturuyor.
Revizeye gidildi.
Güzel oluyor ha.
Bir de sanki sol üstü yapmaya gerek yok gibi. Orada kalp yapmışlar zaten.
Evet, sol üstte dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu ana hattı e, silüeti yapalım. Helal lan size. Dur bakalım. Ben arada bir linki atacağım. E, moderatörler linki arada bir sallayın. Herkes bir tane piksel. beş dakikada bir yenileyebiliyoruz zaten. Güzel oluyor ha.
Oluyor oluyor.
Tamam. Kırmızılara da önem verebilirsiniz. Bir yandan bir kırmızıcı grup kırmızıcı grup oluşsun. Şu ana hatlardaki kırmızılar var ya, bakın elimle geziyorum. Bunları da kırmızıya boyarsanız şekil daha ortaya çıkar. Nice. Güzel oldu. Burası gayet iyi durumda.
Oğlum bu nedir ya? Bu çok korkunç lan.
Bu bir de ilerliyor ha.
Harbi korkunç bir de ya.
Büyüyorlar da abi.
Ha, şu şey de çok güzel bak, sağ alttaki yuvarlak kafa. Ne olduğunu bilmiyorum da.
Aa bak bak o o Void'in kanayan gözünden akan kan şeyde Almanya bayrağında bir iki aşağıda, en aşağıda böyle bir şey. <laughs>
Kırmızıcılar daha çok alta kırmızı değil. Bakın. Şuralar. Şu ana hatlar.
A- Ayrıntıları ayrıntıları çıkarmaları lazım şu an.
Evet, ana hatlara bir asılalım biraz.
Ayrıntılar çıkarsa gerisini korumak daha kolay olur. Şu ara kırmızıları doldurmaya çalışalım. Linki bir daha atar mısın? Bir dakika.
Atıyoruz. Ki çaycı atıyor.
Ya Atatürk resmine niye karışsınlar abi? Kimse karışmaz. Bakayım ne yapıyorlar abi? Kardeşim hiçbir şey yok.
Abi küçük şeyler hemen.
Bu, bu bir karışma değil. Arkadaşlar şunu bir aşmanız lazım.
Tek tük şeyleri tek tükler hemen hallediliyor oğlum da.
Tek tükleri temizleyin. Önemli değil. Yani asıl...
Zaten onun linki başlıkta var.
Tamam gayet güzel oluşmaya başladı. Ne demiş Yaren? Pelinler yardım etmek istiyor ama link yok onlarda. Kafalarına göre koyuyorlar. Şu an ondan bozuluyor galiba. Yok ya. Linki atalım Pelinlere de. Dur ben Pelin'in chatine gideyim.
Chat'te de var. Oraya da ha, o da.
Bekle dur. Twitch. Çukırık kır pırıkıta.
Ha, yardım edelim diyor. Evet abi sen at istiyorsan linki.
Dur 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 geldim geldim.
Hı.
Bu nedir? Sertaç bakayım. Humanova.
Atamıyorum ki.
Aa, nasıl oluyor bu?
Attım mı?
Attın
Bir şekilde.
Ha tamam.
abi hatta. Geldi.
Aa, çok da tatlı bu.
Tamam.
Aşağıda Mia var. Bakın benim yavrum var aşağıda.
<laughs> Tamam ee, şey Pelin ulaştı linke.
Ya bunu full mavi gözlü yapsak da Ankara <laughs> kedisi olsa olmaz.
Pelin ay, şimdi kediyle mediyle uğraşma Pelin şimdi.
Nasıl oluyor mesela? Dur bakayım.
<laughs> Dur şimdi şu ana hattı çıkartalım.
Dediğim bırak.
Kedi medi bırak şimdi Pelin. <laughs> O hemen duygusal yaklaştı. Tamam bak çıkmaya başladı. O eğer onların chat'i de mevzuyu öğrenirlerse nasıl kullanıldığını çok güzel oluştururuz. Boğaz Köprüsü de yanlış oluyor. O köprüye ne oldu lan?
Bir kat çıktık abi. <laughs>
Oğlum köprüye niye at çıktık? Arkadaşlar temizleyin şurayı.
Kat çıktık. Kaçak kat çıktı köprüye adamlar.
Köprüye kaçaklar çıkmışlar harbiden.
Merdiven yaptılar. Yukarı çıkıyorlar Hindistan'a doğru.
Hayır hayır onu ya- bozun arkadaşlar. Düzgünce yapalım ya. Türk bayrağı oğlum bu, bu şakaya gelmez. Bunu adam gibi inşa edelim.
Boşu boşuna boyalarımızı harcıyoruz böyle şeylerde.
Harbi bir de bir şey diyeceğim.
Evet, puanımız gidiyor.
Hızlı olalım arkadaşlar. Düş, su uyur düşman uyumaz.
Evet. Aynen.
Aynen öyle.
Hı-
Aniden bir saldırıya gideriz.
Şimdi burada
hızlı olmak lazım. Şekli ne kadar güzel bitirirsek burayı gören insanlar daha ne kadar güzel olmuş deyip <laughs> Polonya'ya bak, yazıyı yazmış, tamam. Ee,
olayı dokunmadı bile bak.
Bu arada Polonya'dan bazı açıklamalar gelmiş. Yani bazıları söylemiş, bilmiyorum ne kadar doğrudur da adamlar
ne gibi?
Ne demişler?
şey demiş: yapan biz değildik, Amerika bizi kışkırtmak için size karşı.
Ya.
Hani sizi bize karşı.
Çok
Onlar yaptı demiş.
Ya,
Belki doğrudur, bilmiyorum.
tamam tamam yok. O konu şu an çözüldü. Onlar da hakim olsunlar. Eğer ki e, onlar yapmıyorsa, bizim taraf beyazlanıyorsa kırmızıya boyasınlar orayı.
Biz sizi koruyorsak siz de bizi bak. Bir tane pidenizi aldık, konu kapandı.
Evet. Polonya.
O pide bizde.
Biz...
Tuğkan bir de Kanada'ya mı el
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
atsak ya? Adamlar bir yaprak yapamadı ya.
Kanada'ya el atmayalım.
Yok,
Oraya,
Herkes Kanada'ya el atıyor.
Kanada Kanada'ya hiç gerek yok Fulya.
oraya hiç karışmayalım.
Orası şu an bütün dünyanın şeyi.
Hayır, a- ya şaka yapıyorum. Adamlar şey yapamadı. Bir yaprak
<laughs>
Evet evet.
çizemedi onu diyorum.
Kanada'ya biz dokunmayalım.
Kanada'nın yaprağını düzeltmeye çalışan bir tayfa var. Bir de bozmaya çalışan bir tayfa var.
Evet evet.
Bir şey diyeceğim. Bu hayır işi olur mu bilmiyorum. Bir Kanada'nın piksellerini alsak oraya yaprak çizsek.
Baba önce bir Türkiye'yi bitirek Türk bayrağını.
Ya biz kendimizi
Evet evet durun.
Aynen öyle.
koruyalım, evet.
Ya oğlum biz daha kendimizi topar.
Onu yaptılar zaten, yaptılar.
Bırak Kanada'yı ya, boş ver ya. Aa güzel oluyor ha.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Sanırım bu yeni resimle eski bizim yıldız falan karışıyor. Acaba yıldızı önce bir kırmızıya boyayıp
Evet,
Ha- hayır.
sonra mı?
acaba ben de onu
Bak şimdi zaten her bak herkes şu e, atıyorum kırmızı hatları çizse, kırmızıcılar abansa,
Düzeliyor ya şimdi, düzeldi sayılır.
Heh, o zaman kırmızıcılar abansın aynen.
beyazlara hiç dokunmasalar zaten ortaya çıkacak. Sonrası düzelir.
Evet.
O zaman kırmızıcılar o hatlardan bir ilerleyin önce yıldızın hatlarından. Herkes bir hat seçsin.
Herkes bir hat seçsin.
Tak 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 ilerleyelim.
Aynen. Bak bütün iş hatta. Beyaz doldurmayın. Yıldızın etrafındaki kırmızıları yapın arkadaşlar. Hilal'de de öyle, yıldızda da öyle.
Beyaz zaten yaparsınız yani hat belli olduktan sonra.
Link atsanıza tekrar. Amına koyayım şu linki bir kontrol altına alın lan.
Atıyor atıyor. Atıyorlar, çaycı atıyor.
Hah bak nasıl hemen fark ediyor şimdi. Ana hatları belirlersek sorun çözülür.
Önce bir yıldızı halledelim sonra devam.
Önce bir yıldızın hattını belirleyelim.
Bir ekip de aşağıdaki hatları yapsın bence bak. Aşağıdaki şeylerin hatlarını yapalım tam. Oralar da bitsin.
Tamam, her otuz saniyede bir çaycı atacakmış. Ya bu çakmak yan artık ya. Hı, bak gördün mü? Orijinal yıldız burada normalde. Ana hatları belirlediğim zaman çıkıyor. Bak. Bir de anladığım kadarıyla bilmediğimiz gruplar, şu an bizim yayınımızdan haberdar olmayan gruplar sanki farklı müdahalelerde de bulunuyor gibi.
Evet, düzeltmeye çalışıyorlar bir şeyleri.
Düzeltmeye çalışan bir grup var. Kanflix yapamadı, yardım et.
Evet, evet, ben de.
Oğlum ne işte yapmışlar mis gibi.
Yapmışlar ya.
Mavi giriyorlar. Arkadaşlar şu mavileri siyah çevirirseniz. Ya Kanflix hallederiz oğlum. Durun şu asıl ana bayrağı yapalım.
Konflikt hallediyordur zaten o ya.
Tamam. Çıkıyor yıldızlar. Pelinlerin chat de yardım ediyor. Güzel. Şimdi sizden bir ricam daha var arkadaşlar. Şu linkte ağırlıklı olarak şu tarafa abanabilir misiniz? Kırmızıcılar olarak. Herkes kırmızıları, şu bölgedeki kırmızıları boyayabilir mi?
Yok, minare o kadar uzun değil gibi bak. Yine minareyi de götürüyorsunuz.
Ya önemli değil. Siktir et. Minareyi siktir et. Onu temizleriz.
Bayağı gidiyor çünkü.
Minareyi halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz.
Evet şu yıldızı falan bitiyor.
Dağılmayalım. Yıldızı bir bitirelim.
Aynen öyle.
Orada özele baksana bir.
Bakıyorum kanka, tamam.
Tukan abi bence de sen odaklan abi. Tak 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 hemen söyle, tak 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 yapılır. Takır takır ilerleriz.
Kimler Kordi?
Ne abi?
Ha yok bir şey, tamam. Bir şey yazmışsın da. Tamam.
Ha o eskidendi ya.
Şimdi herkes yıldızın içindeki beyazlara bir çöksün hemen. Camimizi koruyalım. Burayı toparlayalım. Tamam. Bak gördün mü? Şekil oturmaya başladı. Ya abi ben iğneyle uğraşmak istemiyorum artık. İğneyi anlattım ben, yapmıyorlar. Yani ne yapayım? Bir şey diyemiyorum.
Abi ikinci harita
Minareyi siktir et demen yakışmadı Elraenn. Ya boş yapma be.
ya.
Üf. Ay artık ebesinin ama amına koyayım ya.
Oha oha.
Bu kadar da çirkinleşmeyin oğlum ya.
Oha lan.
Geri zekalı herif.
Abi ikinci haritadaki Alman bayrağına baksana. Bayrak boyunca ilerle göreceksin zaten. Türk motifi var bir tane.
Nerede?
Alman bayrağı var ya aşağıda bir tane bir çizgi halinde.
Tamam.
Bak ona, orada göreceksin. Bir tane mor bir piksel art var.
Döner kebap yazmışlar oraya ya.
Adamlar kebapçı açmış.
Arkadaşlar böyle şeylere hani art niyet seziyorum, anladın mı? Art niyetli davranmayın insanlara. Neyi ne amaçla söylediğimi biliyorsun. Yani minareye binmişim küfür mü edeceğim ya? Şaka mısınız oğlum? Allah Allah.
Bence goy goy yapmış ya, troll yap, yapası gelmiş.
Ya yapmasın goy goy amına koyayım.
Bizimkiler laleye üşendi herhalde, kalp atmışlar.
<laughs>
Tamam tamam minareyi düzelteceğiz. Bekleyin. Öncelikle ana hattı bir belirleyelim. Siz bilhassa bu bayrak kısmında hep kırmızı hatları fixlemeniz lazım. Beyaz zaten kendini gösteriyor. Ama güzel oldu ha shit.
Evet güzel oldu. Çok temiz oldu.
Harbi güzel oldu.
Uzaktan acayip güzel görünüyor.
Tamamen bittiği zaman çok güzel olacak.
Evet, oturuyor şu an yavaş yavaş ya.
Bu arada evet ya, Reddit ne kullanıcı çekti bu e, olayla var ya.
Abi abi. E, e, ama çok mantıklı ve keyifli bir etkinlik.
Çok keyifli etkinlik. Vallahi keyifli etkinlik.
İzleyen herkesin de katılası geliyor yani.
Bak Fransa'ya bakın arkadaşlar. Fransa'nın yaptığı şeyin güzelliğine bakın.
Çok güzel olmuş ya.
Güzel harbiden.
Çok güzel işler var bak.
Harbi helal olsun.
İtalya mesela çok güzel olmuş.
İtalya çok iyi. Görüyor musunuz? Müthiş. LoL'ün amblemini yapmışlar.
Orada ben de yaptım. <laughs> LoL'de ben de çalıştım.
Evet. Ki bu taraf daha oturmadı.
Lan sen bayrağını korumak yerine LoL'e mi yardım ettin? Hayır.
<laughs>
Kanka LoL ambleminde orada bomboştu. Birden şey yaptık böyle LoL'cüler olarak.
Ana sola C S bir altıyı koymuşlar la. Source muydu o bir altı mıydı?
Kanka C S C S amblemi şey yaptı ya.
Abi onun çükü var onun.
Onun evet.
Kordi'ye doğru.
Onun çükü çıktı bu adamın ağzına kadar gitti bu arada.
<laughs> Kordi'ye girdi sonra. Bir de Mert'in fotoğrafı var.
Onu da eline vermişlerdi ya.
Mert'in fotoğrafına da kötü şeyler yaptılar.
Yok yok bak şimdi eğer şekli oturtturursak kimse bunu bozmak için uğraşmaz. Bütün komünitelerin bu linki birbirine gezdirmesi lazım. Ya bunu üstlenen kişi ben değilim ki. Bunu zaten ben yapmadım. Bunun çizimini dünden beri yapıyor insanlar, duyuramıyorlardı. Ben de yardımcı oldum. Hani en azından Türk bayrağı böyle dengesiz duracağına daha şık, daha kaliteli şekilde dursun istedim. Bence çok güzel olur eğer bitirebilirsek bunu. Baksana şu an bile eski ay yıldıza göre, hilale göre daha güzel duruyor.
Ya LoL,
E, bir estetik bir şeyler de eklemiş olduk. Sadece dümdüz bayrak atmak yerine.
LoL'ü mahvetmeye başladılar ya.
Hayır hayır. Oğlum bak olayı anlamıyorsun.
Hiçbir şey olmaz Atakan.
LoL'ü mahvediyorlarsa LoL'ü mahvediyorlar demeyeceğim.
Aynen öyle.
Düzeltmemiz lazım abi.
Hayır oğlum bırak şimdi boş ver LoL'ü.
Bizim kendi derdimiz var, onunla mı uğraşacağız?
Emeklerim. on beş tane şey yaptım ben burada.
Abi F beş at. Ha benimkisi biraz daha eski mi kaldı?
Korkutmayın oğlum öyle şeyler söyle.
Korkutmayın lan.
Almanya bayrağının üstüne oto, otoban şeyi te- tabelası koymuşlar.
Aa tamam. Daha düzeldi bak.
Vallahi bitmiş lan.
Şu bir,
Nerede?
Güzel ilerliyor. Güzel ilerliyor.
bir kesim arkadaşlar, bir kesim yıldıza abansın. Bir kesim komüniteler kendi arasında burada organize olmak zorunda. Mesela bir grup diyecek ki böyle üç yüz beş yüz kişi. Biz Hilal'in ana forumuna çöküyoruz. Onlar diğer komüniteye haber verecek, biz yıldıza çöküyoruz. Ondan sonra biz alta çöküyoruz.